Sedat Umran. Sedat, Sedat Umran aklımızda şöyle kalacak. Soyadında iki tane harf var. Bu harften benim aklıma Umbrella geliyor. Yani Türkçe okunuşuyla Umbrella. Umbrella Türkçe şemsiye demek. Peki şemsiye nedir? Şemsiye bir yani bir içecek yiyecek olamayacağına göre şemsiye bir eşyadır. Eşyadan aklımıza Sedat Umran'ın eşya şairi olduğu gelecek. Yıldızlayalım da. Eserlerine geçersek Sedat Umran, bu Sedat. Sedat Umran akşam dışarı yazıyor. Akşam şiirleri yazmak için. Akşam dışarı çıkarken hava karanlık olduğu için bir de yağmur yağdığı için yanına meşale alıyor. Meşalesi yağmurdan söner diye bir de kara ışıldak alıyor. Sonra yürümeye devam ediyor. Şemsiyesine bakıyor ve şemsiyesinde ne görsün? Lekeler olmuş bir sürü. Hani yağmur yağınca, yağmur damlaları kuruyunca lekeler oluşuyor ya. Onları görmüş. Sonra da herhalde çok etkilenmiş bunlardan. Sonra bunları yazmış. <laughs> Böyle. Benim aklımda böyle kaldı. Umarım sizin de aklınızda kalır.